Evet, şimdi arabanın arızalarını düzelttik. Ee, E G R kapatma ve tuning yazılımını yüklüyoruz. Şimdi son aşamalara geldi. Ondan sonra yol testlerini yapacağız. Sonra vakum sistem hortumlarını değiştireceğiz. Bunun iki tane tüpünde arıza vardı. Birini onardık. Bir tanesini hallettik. Şimdi kontağı kapat diyor. Yazılıma yükle diyor. Ondan sonracığıma turn off test var. Kontağı aç diyor. Okey. Çıkart. Start yap. Evet. Ben zehir oldum diyor. Bakalım olmuş mu zehir hakikaten mi? Onu da yazıyoruz. Hiç gitmeyen araba it gibi yürümeye başladı. dört bin beş bin çeviriyor. <laughs> Geldiği zamanki halini bir görseydiniz siz bu arabanın. Arkadan iterdiniz inip yani. Şimdi buna biraz yakıt yetişmiyor. Ben e, sistemden bakıyorum. Bunun yakıt pompasını da yapmışlar. Ama ne kadar yapmışlar bilmiyorum. Aslında çok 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 daha iyi olur bu araba. Yakıt pompası adam gibi yapılırsa. Ve isim mevzu bahis olmayan bir yerde yapılmış. Bunların nasıl iş yaptığını biz çok iyi biliyoruz. Yani bunlar harbi geri zekalılar abi. Yemin ediyorum tam bir geri zekalı. Bir tane de önde var. Ah, mal oğlum mal. Kusura bakmasın da. Videonun arasında böyle konuşuyorum. Yani araba kullanmayı öğrenin ya. Şimdi rampa çıkıyoruz.
Bakın şimdi bu arabaya mazot yetmiyor. Mazot istiyor bu araba. Güç var, mazot yok. Bak şimdi üçe aldı, mazot vermeye başladı. seksen, doksan, yüz böyle hızlanarak gidiyor.